Başlattım. Ne yapayım? Murat şuradan şu suya atlayacak. Bitti açıklama. Şu salakları da göster. Kekolarımızı da göstereyim. Kekolar.
Biz az önce atlamıştık.
He.
Atladık, sıra sizde.
Denemeydi. Şimdi Murat abi atlayacak.
Geniş aldım, geniş.
Atla Kardo.
Allah.
Uzaklaştırdım ha.
Allah yine
Atla.
Geliyor. Allah Allah.
Dur dur Murat abi değil şimdi. Canlı bağlantı yapıyoruz.